Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü yayınımıza Bitcoin'in düşüşüyle bunu konuşacağız. Ama buna çok fazla zaman ayırmadan hemen halving'e gireceğiz. Halving konusunu işleyeceğiz bugün. Piyasanın düşük olduğu bu günlerde bu alım fırsatlarını kaçırmayın. Çok güzel bir mini trade kanalımız var, Telegram kanalımız var. Aşağıdaki mail adresinden ya da telefon numarasından danışmanlarıma ulaşabilirsiniz. Burada geleceği parlak ve böyle altı ay içerisinde, üç ay içerisinde, bazen on gün içerisinde güzel karlar bırakacak, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk karlar bırakacak ki biz bunları daha önce aldık, Tufael'den aldık, Iris'ten aldık sevgili dostlarım. Ve bu haftada yine çok güzel coinler paylaşacağız. Sizleri bu Telegram kanalına bekliyorum sevgili dostlar. Aşağıdaki telefon numarasından ve mail adresinden iletişim kurmayı unutmayın. Öncelikle sevgili dostlar, yine işte Powell'ın e, faiz açıklaması, yok tefeydi tüfeydi diye piyasa şu an baskılanmaya çalışıyor. Bu düşüşlerin hepsinin amacı bakın yatırımcıyı kaçırmak değil. Borsaların birbirleri arasındaki savaş, bir borsanın diğer borsaları batırma derdi. Yani şöyle bir cümle vardır. Ben bunu bu piyasada her zaman kullanırım. Filler dövüşür, çimler ezilir. Şu an yine piyasamızda filler dövüşüyor. Bizler de burada çim olmayıp bu savaşın altında ezilmeyeceğiz dostlar. Bu düşüş iki üç günlük. Yani elimizdeki coinleri yüzde on, yüzde yirmi içeriye alır. Lakin biz daha önce Tufael'de olsun, Iris'te olsun yüzde on, yüzde yirmi geriden gelip yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk karlar yaptık. Bu yüzden değerli kardeşlerim, bu düşüşleri, bunlar fake düşüş dediğimiz düşüşler. Bu yüzden de panik yapmayın. Elinizdekini sakın satmayın. Çünkü bugünden yarından başlayacak bir yükseliş üç dört gün içerisinde ya da bir hafta içerisinde önce alış maliyetinize, sonra da yukarı yönlü gider kardeşlerim. Bu yüzden de burada satanlar her zaman kaybeder. Fazla dediğim gibi üzerinde durmayacağım çünkü sahte fake bir düşüş. Amaç piyasayı baskılamak ve baskılıyorlar. Amaç da borsaların birbirlerini batırma derdi. Peki bakın iki bin yirmi dört yılında halving yaşanacak. Bunu ben çoğu videomda bahsediyorum. Yani bir yıl kırk gün sonra bir olay gerçekleşecek Bitcoin'de. Bölünme. Bitcoin üretimi yüzde elli daha azalacak. Bunu daha basit bir dille anlatırsak bu ay yüz Bitcoin üretiliyorsa iki bin yirmi dörtten sonra bir ayda elli adet Bitcoin üretilecek. E tüm yatırımın mantığında ne vardır? Üretimi az olan her zaman fiyatı değerlidir ve artar. Ve bu bir yıl kırk günlük süre Cesaretli olanların, sabırlı olanların ve akıllı yatırım yapanların çok ciddi kazançlar elde edebileceği bir süre. Panik yapanların, bilinçsiz yatırımcı olanların ise zarar edeceği bir dönem. Daha önceleri demiştik. Bakın Bitcoin on altı bindeyken piyasa hareketleniyor. Sert yükselişlerin olacağı gibi düşüşler de olacak diye geçenki yayınlarımızda üzerine vurgulaya vurgulaya bunu bahsettik. Ve şu anda aynen dediğimiz senaryo yaşanıyor. üç beş günde Bitcoin on altı binden yirmi beş bini gördü sevgili dostlar. Sonrasında ise yirmi iki bine düştü. Sonra tekrar yirmi dört bin, sonra şimdi yirmi, yirmi bir bin altı yüz. Ve buralardan toplayacağı destekle yukarı çıkacak ve bu bir yıl kırk günlük sürede Bitcoin o daha önce atmış olduğu iğne vardı. altmış dokuz bin dolar iğnesi. Bu bir yıllık sürede bunu kırıp iki bin yirmi beşte yeni rekorları göreceğiz. Bunları ben size niye anlatıyorum biliyor musunuz? Yatırımınızı hem doğru yapmanız, hem cesaretli olmanız, hem de sabırlı olmanız için anlatıyorum. Çünkü şu var sevgili dostlarım. Yatırım dünyasında ister kriptoya para yatırın, ister dolara, altına, borsaya hiç fark etmez. Değişmeyen temel bir kuram vardır. Cesaretli olanın kazandığı yerdir yatırım dünyası. Para kaybetmekten korkan insanların yeri değildir. O sofra bu sofra değil kardeşler. Bu yüzden de öncelikle bunu çok iyi bir kafanıza yazın. Cesaretli olmak, sonra sabırlı olmak, sonra da doğru coin'e doğru yatırım yapmak. Basit bir örnek. Çok cüzi ücretler karşılığında mini trade grubumuz var. Özel bir trade grubumuz var. Sonrasında ise özel birebir danışmanlık hizmetlerimiz var. Bunların hepsi bu bir yıl kırk günlük süre içerisindeki bu süreci doğru yönetmeniz için. Çünkü ben bugüne kadar iki defa halving yaşadım. <laughs> Ve bu iki halvingde de sevgili dostlar bir yıl öncesinden ciddi yatırımlara başlayıp son bir yıl bittikten sonra satışlarımı yapmışımdır. Ve bu süre içerisinde hep karlı satışlar elde etmişimdir. Yani son iki halvingde ciddi kazançlar elde ettim. Bunları neden söylüyorum? Bu süreci doğru yönetin. Çünkü bu çok büyük bir fırsat. Bir dahaki halving bakın iki bin yirmi sekiz yılında. Yani bundan beş yıl sonra, bir, bir yıl sonra fırsat var. Sonraki fırsat beş yıl sonra. İkisi arasında tamı tamına dört yıl var sevgili dostlarım. dört yıl çok uzun bir süre. Ve iki bin yirmi sekizdeki Bitcoin'i konuşacaksak emin olun ki çok yüksek, bol sıfırlı bir rakamdan bahsediyor olacağız. Buradaki amacım da gazlamak değil, mantığı empoze etmek. Yatırımcı mantığını anlatabilmek. Yatırımcı mantığını anlatmaktaki isteğim de bunu, bu çok büyük bir fırsat çünkü. Ben bunu daha önce iki bin on sekizlerde yaşadım. iki bin on dörtlerde yaşadım. İkisinde de ki iki bin on dört tam halvingden bir ay iki ay öncesinde almıştım ilk Bitcoin'imi. O halvingde satmadım ki ciddi bir karım vardı. Sonra biraz düşüş, sonra tekrar yükseliş. iki bin on yedilere geldiğimizde bu dönem gibi piyasa büyük bir boğa sezonuna girdi. Büyük bir düşüş yaşadık. Yine satmadım. İlave hep coinler aldım. Hep elimde biriktirdim. Hep elimde tuttum. Çünkü bir hedefim vardı benim. O hedefime ulaşana kadar ben elimdeki coinleri asla satmayacağım diye. Bitcoin'im hala durur. sekiz yüz on dört Türk lirasına aldığım Bitcoin'im cüzdanımda hala durur sevgili dostlar. Ki bakın üzerine iki halving yaşamışım. iki bin on yedi düşüşünü yaşamışım. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç düşüşünü görmüşüm. Ama buna rağmen satmamışım. İşte yatırımcının zihniyeti budur sevgili dostlar. yüzde on düştü, satayım. yüzde on çıktı. Yok böyle bir olay. Bizim örnek vereyim, mini trade'de paylaştığımız coinlerin hepsi geleceği olan coinler. Ve bu bir yıl içerisinde böyle güzel pumpların yapacağı, yani fırsat var sevgili dostlar. Hatta bunu şöyle anlatayım. Çok güzel bir örnekle anlatacağım. iki bin on dörtlerde ben ilk Bitcoin'imi aldığımda, bakın bu olayı ben canlı yaşadım. Bir dostum vardı. Arkadaşımız Uygar diye. O da İzmir'in tanınmış insanlarındandı. Ona Bitcoin'in resmini attım. Nasıl alınacağını anlattım. Tam sekiz yüz on dört sekiz yüz on beş Türk lirasında olduğu dönem. Fiyatı da orada yazıyordu. Dedim ki al. Hani almış olsaydı o günün dönemiyle onun bin tane, iki bin tane, üç bin tane alabilecek, hani İzmir'in petrolcü ailelerinden üç dört bin adet, belki on bin adet alabilecek bütçesi vardı. Ve ne dedi biliyor musun? Biz sanal paralarla ilgilenmiyoruz dedi. iki bin on dördün yılı. Bak bir fırsat görüyorum. Çok büyük bir fırsattı o gün için. Bugün de öyle. Çok büyük bir fırsat. Ama ne var biliyor musunuz? İşte şurası sevgili dostlarım. Şurayı değiştiremediğiniz, buradaki korkuları aşamadığınız, kendinizi aşamadığınız sürece kaybedersiniz. Peki ne mi oldu dersiniz? iki bin on sekizlerde ya da on dokuzlarda Uygar arkadaşım bana tekrardan mesaj attı. Bitcoin'i alayım mı bu seviyeden diye. Aradaki farka bakın. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarındaki T L karşılığını konuşursak aklımda kalan elli bin altmış bin lira, o dönemde ise sekiz yüz lira. dört yılda elli katlık bir yükselişten bahsediyoruz. Eğer ki şu an Geri dönsek iki bin on dörde Uygar adlı çok sevdiğim dostum emin olun ki alır. Peki o dönem almaz iken neden şimdi geri döndüğümüzde alırdı biliyor musunuz? Gördü çünkü artık cesaret edebilecek. Ve ne var? Biz iki bin yirmi beşlere, iki bin yirmi yedilere geldiğimizde bugünlere geri dönmek isteyeceksiniz. Hele tam bir yıl en güzel zaman dilimidir. Halving'e bir yıl kala en tatlı zaman dilimidir. Hangi halving'in tarihine bakarsanız bakın. Bir yıllık grafikte de göreceksiniz. Son bir yıl kala yükselişe geçer. Tam halving zamanı zirvesini yapar. Sonra bir silkelemeler gelir, biraz düşmeler gelir. Çünkü madenciler de biriktirdikleri bitcoinleri o gün satacaktır. Yatırımcılar da o gün satacaktır. Sonrasında seyir bir düşüş başlar. E ardından belli bir seviyeye kadar geri çekilir. Tekrar destekler çalışmaya, satanlar geri almaya başlar ve iki bin on beş boğası devam eder. Bunu, bu fırsatı ben neredeyse bir yıldır söylüyorum. Bir yıldır iki bin yirmi dörde hazırlanın, iki bin yirmi sekize hazırlanın. Hani bakın un var, helva var, şeker var, size sadece karıştırmak kalıyor diye. Artık bir yıl ve ben bu bir yıl boyunca da her gün, her çekimde halving. Bunun amacı da böyle büyük bir fırsatı kaçırmanızı istemiyorum değerli kardeşlerim. Düşsün, düşsün Bitcoin. Ne fark eder ki? Eğer ki halving olmasaydı şunu yapabilirdim. Daha temkinli olun, daha tedbirli olalım, yüksek girmeyelim, büyük bütçe yatırmayalım. Arkadaşlar ortalama insan olarak elli yıl altmış yıl yaşarız. Sadece bir yıl dişimizi sıkacağız. Bir yıl kırk gün. Oturacağız dizimizin üstüne. Gerekiyorsa harcamalarımızı kısacağız. Gerekiyorsa giderlerimizi azaltacağız. Ama doğru coin'e, sadece Bitcoin değil bakın. Bitcoin demiştim ya az önce altmış dokuz bin iğnesini kıracak bu bir yıllık süre içerisinde diye. Sizce altcoin'ler ne yapar? Kaç x yapar? Kaç kat artar? Bitcoin burada üç kat artıyorsa emin olun ki doğru altcoin'ler otuz kattan yukarı gider. otuz kat da çok ciddi, çok büyük bir rakam. Yeter ki sabırlı olun. Elinizdeki coinleri bozmayın. Elinizdeki coinleri ucuza satmayın. Bakın şu an özel müşterilerimiz var bizim. Hepsi gayet rahatlar. Hiç panikte değiller. yüzde on, yüzde yirmi içerideyiz ama hiç panikte değiliz. Iris'te de içerideydik ama çok güzel karla sattık. Tufel'de içerideydik. Çok, çok güzel karla sattık. İşte doğru coin'de dediğim bu. Yani az önce bahsetmiştim ya, un, helva, şeker diye hepsi var. Tek yapacağınız biraz cesaretli olup o adımı atmak. Aşağıdaki numaradan, mail adresinden bir mesaj atmak.
Bu kadar sevgili dostlar. Ve şu olacak, şunu yaşayacaksınızdır. Bir yıl geçti, iki yıl geçtiğinde, iki yıl sonraki bir arkadaşınızla kriptoyu konuştuğunuzda bu halving'i yaşadığınız için çok özgüvenli konuşacaksınız. iki bin yirmi sekizi göstereceksiniz o zaman. iki bin yirmi sekizde çok daha büyük kazançlar olacağını göstereceksiniz. Arkadaşınız da size gerçekten mi diye şüpheyle bakacak. Şu an sizin bu yayını izlerken gerçekten mi diye şüpheyle baktığınız gibi. Umarım bakış açımı yansıtabilmişimdir. Umarım mantığımı anlatabilmişimdir. Umarım sizi cesaretli olmaya teşvik edebilmişimdir sevgili dostlarım. Sağlıcakla kalın. Halving fırsatını değerlendirerek cesaretle kalın sevgili dostlarım.